Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması çıtır çıtır bir börek tarifi hazırladım. Porsiyonluk bir şekilde hazırlayacağız. Yapımı da oldukça basit. Buyurun yapımına geçelim. Böreğimizin yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına 2 su bardağı su, 1 çay kaşığı maya, 4,5 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur yoğuracağız. Normalde bu tarz tariflerde maya eklenmez, mayasız bir şekilde hazırlanır. Ama mayasız hazırlandığı zaman o börekler bana çok kuru geliyor. Ben genelde çok az da olsa maya ekliyorum ama hamuru mayalandırmıyorum. Sadece hamurun yumuşak olması için maya ekliyorum. Unu eklerken de unumuzu tek seferde boca etmeyelim. Azar azar ekleyerek hamurumuzun kıvamını ayarlayalım. Un miktarı herkese farklılık gösterebilir. Kullanacağımız unun markasına göre maalesef ki miktar değişebiliyor. Ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Dediğim gibi un miktarı değişiklik gösterebilir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta hamurun kıvamı. Hamurumuzun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur. Hamuru 5-6 dakika boyunca seri bir şekilde yoğurdum. Şimdi hiç beklemeden iki eşit parçaya bölüyorum ve bezelerimi hazırlıyorum. Toplamda 2 beze hazırlayarak böreğimizi yapacağız. Bezeleri avucumun içerisinde içeriye doğru katlayarak yuvarlıyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Tezgaha un serptikten sonra bezelerimi tezgaha alıyorum ve üzerini örtüp ortalama 10-15 dakika kadar dinlendiriyorum. Bu aşamada bezeleri dinlendirirsek açmamız çok daha kolaylaşacaktır. Lütfen bezeleri hazırladıktan sonra 10 dakikada olsa mutlaka dinlendirelim. Bezeleri hazırladıktan sonra hemen hamuru açmak için nişasta ve un karışımı hazırlıyorum. Ben genelde börek yaptığım zaman sadece unla yufkaları açmıyorum. Mutlaka nişasta ve unu karıştırarak o şekilde açıyorum. Bu sayede hem yufkalar çok daha kolay açılıyor hem de katlar birbirine yapışmıyor. Eğer bu şekilde hiç denemediyseniz mutlaka deneyin, farkını göreceksiniz. 10 dakika dinlendirmiş olduğum bezelerden ilk yaptığım bezeyi alıp tezgahta açıyorum. İlk etapta bolca nişasta ve un karışımından serpiştiriyorum ve bir oklava yardımıyla 35-40 santim aralığında açıyorum. Her bir bezeyi aynı şekilde 35-40 santim aralığında açacağız. Daha sonra aralarına tereyağı süreceğiz. Bu arada hamur yoğurma işlemine başlamadan önce tereyağını buzdolabından çıkardım. 125 gram tereyağını kullanacağız. Tereyağımızın oda ısısında olması gerekiyor. Bütün bu işlemlere başlamadan önce dolaptan çıkartın, oda ısısında beklesin.
İlk yufkamı açtım. Şimdi hemen katlayacağım ve kenara alıp ikinci yufkayı açacağım. İkinci yufkayı da açtıktan sonra yağlama işlemine geçeceğiz. Dediğim gibi bu nişasta ve unlu karışım sayesinde yufkalar çok kolay bir şekilde açılıyor. Bu şekilde mutlaka deneyin. Gerçekten efsane oluyor. Bu arada bezeleri açarken kenarda bekleyen bezenin üzerini mutlaka örtelim ki üzeri kurumasın. Yine aynı şekilde açmış olduğumuz yufkayı katladıktan sonra onun da üzerini örtelim ki kurumasın. İkinci yufkayı açtıktan sonra üzerine 125 gram tereyağının yarısını alıyorum. Bu aşamada elimle yağı yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Dilerseniz bu işlemi bir fırça yardımıyla da yapabilirsiniz ama elimizle yapmak daha kolay oluyor. Yağın yarısını yufkanın her tarafına sürdükten sonra açıp katlamış olduğumuz yufkayı da yağlanmış yufkanın üzerine alıp geri kalan tereyağını bu defa diğer yufkanın üzerine süreceğiz. Daha sonra rulo yapacağız. Bu yöntemle börek yaptığınız zaman gerçekten çok pratik oluyor. Sadece iki yufkayı açıp yağlayarak kat kat açılmış börekler gibi börek yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde yapmak gerçekten pratik oluyor. İkinci yufkayı yağlı yufkanın üzerine serdikten sonra büyük geldiğini görünce hemen ters çevirdim. Çevirdikten sonra geriye kalan diğer yağı yufkanın üzerine sürüyorum. Bütün yağı sürdükten sonra yufkaları büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Kare bir forma getireceğiz. Daha sonra rulo yapıp saracağız. Bu aşamada yufkaların şekli bozulabilir. Hiç sıkıntı değil. Sardıktan sonra hiçbir bozukluk kalmıyor. Yufkayı büyütebildiğim kadar büyüttüm. Şimdi artık rulo yapıyorum. Rulo yaparken de çekiştire çekiştire rulomuzu yapalım. Bu sayede daha ince olur. Başta da dediğim gibi ilk etapta yufkaları çok fazla büyük açmaya gerek yok. 35-40 santim aralığında açmamız yeterli olacaktır. Biz bu aşamalarda yufkayı zaten büyütüyoruz. Rulo yaptıktan sonra tekrar elimle hafifçe çekiştirerek bu ruloyu da büyütüyorum biraz. Sonrasında uygun bir tepsinin üzerine alıp ortalama 1 saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Bu sayede içerisindeki tereyağını dondurmuş oluyoruz. Ama sizlere şöyle pratik bir bilgi de vereyim. Ben bunu içli bir şekilde hazırlayacağım. Dilerseniz hiç iç kullanmadan bu şekilde rulo yaptıktan sonra büyük parçalar halinde bölerek katmerde yapabilirsiniz. Bu şekilde yapılan katmerler gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem kat kat hem de çıtır çıtır oluyor. Yani ben bunu börek olarak hazırlayacağım. Ama siz dilerseniz hiç börekle uğraşmadan tavada katmer olarak da hazırlayabilirsiniz.
1 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi 4 parmak genişliğinde rulodan parçalar alıyorum. Eğer katmer yapacaksanız bunu 4 parmak değil de 2 katı olarak kesin ve o şekilde hazırlayın. 20 eşit parçaya böldüm. Şimdi de iç harcımı göstermek istiyorum. İç harcı olarak ben patates kullanacağım. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. 2 adet patatesi haşladıktan sonra üzerine tuz, karabiber, çok az tereyağı, şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ve çeyrek çay bardağı kadar sütü ekleyip patatesi güzelce ezip soğuttum ve o şekilde iç harcımı kullanacağım. Dediğim gibi dilediğiniz iç harcıyla da bu böreği yapabilirsiniz. Şimdi kesmiş olduğum bu parçalardan bir tanesini alıp önce her iki tarafından bastırıyorum. Daha sonra bir çay tabağı büyüklüğünde açıp iç harcımı yerleştiriyorum ve üzerini bu şekilde kapatıyorum. Uçlarını da sıkıştırdıktan sonra pişirme kağıdı serili fırın tepsisine diziyorum. Yapımı bu kadar basit. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir de siz değerli takipçilerimden bir ricam var. Tarifleri denedikten sonra olumlu ya da olumsuz yorum yaparsanız tarifleri deneyecek olanlara fikir vermiş olursunuz. Bütün börekleri bu şekilde hazırladıktan sonra bir 10 dakika kadar tepsi mayası verdirelim. Fazla değil, 10 dakika kalması yeterli olacaktır. Tepsi mayası alırken de fırınımızı 180 derece alt üst ayarda açalım. Bir taraftan da ısınsın. Daha sonra üzerine bir adet yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı sıvı yağ güzelce karıştırıp bir fırça yardımıyla böreklerin üzerine sürelim. Ve önceden ısınmış olan 180 derece alt üst ayar fırında pişmeye gönderelim. Benim fırınımda 40 dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Üzeri nar gibi kızarınca fırından alabilirsiniz. 40 dakikanın sonunda börekleri fırından aldım. Üzeri bu şekilde kızarınca fırından alabilirsiniz. Şimdi sizlere yakından göstermek istiyorum. Hem çıtır çıtır hem de çok lezzetli oldular. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız efsane bir börek yapmış olursunuz. Aynı zamanda börek değil de bu yöntemle katmer de yapabilirsiniz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere el açması çıtır çıtır bir börek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı merakla bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.